Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta araba modunu tanıtacağım. Yalnız arkadaşlar, videomuza geçmeden önce videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Bunu da buradan hatırlatayım. Bu arada arkadaşlar, Discord sunucumuz açıldı. Sizler de gelebilirsiniz. Her neyse, son olarak da arkadaşlar size nasıl modu indirip kurabileceğinizi göstereyim. Daha sonra videomuza devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, burada videoyu bölüyorum. Sizlere nasıl modu indirip kurabileceğinizi göstermek istiyorum. Şimdi açıklamada zaten arkadaşlar sizler indirme linkinden bu sayfaya geleceksiniz. Ben de hemen gideyim. Şöyle gördüğünüz gibi karşınıza böyle bir sayfa çıkacak. Buradan arkadaşlar devam etmek için tıklaya basıyoruz. Daha sonra arkadaşlar şöyle tıklayalım. Tıkladıktan sonra bizi burada 5 saniye bekletiyor. Bekliyoruz. Daha sonra linke git tuşuna tıklıyoruz. Daha sonra arkadaşlar burada reklam açılıyor. Burayı kapatıyoruz. Daha sonra tekrardan linke gide dokunuyoruz. Bakın bu şekilde indirme linkine bizi götürdü. Şimdi isterseniz arkadaşlar kuruluma geçelim. Ben arkadaşlar kurulum için S dosya yöneticisi uygulamasını kullanacağım. Sizler ZArchiver uygulamasını da kullanabilirsiniz. Şimdi S dosya yöneticime girdim. Hemen dahili depolamaya giriyoruz arkadaşlar buradan. Daha sonra Download klasörünü açıyoruz. Daha sonra gördüğünüz gibi arkadaşlar benim burada bomba modumun paketi gözüküyor. Şimdi buna tıkladığım zaman şu şekilde bekliyorum. Daha sonra aşağı iniyorum şöyle hızlı bir şekilde. İndikten sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi burada Minecraft çıktı. Sizde üstte de çıkabilir, fark etmez. Şimdi buna tıklıyoruz. Daha sonra arkadaşlar burada sadece bu sefer de kullanabilirsiniz ya da her zaman da diyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, kurulum videosu bu şekildeydi. O zaman hemen videomuza devam edelim. İlk önce oynaya basıyoruz. Sizler arkadaşlar mevcut dünyanın yanındaki kalem simgesine de dokunabilirsiniz. Ya da yeni dünya da oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Ben şu an yeni dünya oluşturarak göstereceğim. Yeni dünya oluştur diyorum. Daha sonra aşağı doğru iniyoruz. İndiğimizde arkadaşlar burada denemeler sekmesi altında tatil oluşturucu özellikleri, özel biyom oluşturma ve diğer modifikasyon becerileri seçeneklerini aktifleştiriyoruz. Daha sonra eklentiler sekmesi altında sol tarafta kaynak paketlerine geliyoruz. Daha sonra paketlerime geliyoruz. Paketlerimden bu paketi etkinleştiriyoruz. Daha sonra zaten davran paketlerinden de yine aynı şekilde etkinleştiriyoruz. Daha sonra arkadaşlar isterseniz dünyamızı oluşturalım. Evet, dünyamızı oluşturduk arkadaşlar. Size kısacası modun içeriğinden bahsedeyim. Bize bu mod tamamen 4 tane araç getiriyor. 4 tane araç az diyebilirsiniz ama gerçekten az değil arkadaşlar. Çünkü modun içerisinde araçların detayları da var. Zaten şimdi videoda sizlere göstereceğim. İlk önce bu araçları nereden alabileceğinizi göstereyim. Daha sonra size özelliklerinden bahsedeceğim kısa kısa. Bakın burada zaten araçlarımız sıralanıyor 4 tane olmak üzere. Bunları teker teker alalım. Evet, şimdi sırasıyla araçlarımızı aldık arkadaşlar. Şimdi isterseniz sizlere tanıtmaya başlayalım. İlk önce hemen birinci aracımızı koyalım isterseniz. Bakın koyduğumuzda böyle bir tasarım var. Sizlere şuradan da şöyle gösterebilirim. Bakın bu şekilde. Peki nasıl süreceğiz arkadaşlar? Sürmek için sadece şöyle geldiğimizde Open Door'a bastığımızda bakın şu şekilde kapılarımız açıldı. Sadece Drive'a basmamız yeterli arkadaşlar. Bakın bu şekilde gidebiliriz. Hatta şuraya spawn edelim arkadaşlar. Open Door'a bastığım zaman ikisi birden açılıyor ve daha sonra Drive'a bastığımda aracımın sesi de çıktı. Bakın gördüğünüz gibi böyle bir sesi de var. Gerçekten efsane bir mod arkadaşlar. Bakın şöyle istediğim yere gidebilirim. Bakın şöyle. Gayet de hızlı gidiyor zaten. Sizler bunun hızını test edebilirsiniz arkadaşlar.
Bakın mesela böyle köye geldik. Hatta şöyle sizlere şuradan da gösterebilirim. Bakın mesela köy yolundan gidelim. Bakın bu görünümde de arkadaşlar gayet efsane gözüküyor. Bakın böyle gidebilirsiniz. Gerçekten efsane bir mod olduğunu düşünüyorum. Şimdi isterseniz hemen diğerlerine geçelim. Araçlarımızın ek özellikleri var demiştim. Peki bunlar neler arkadaşlar? Şimdi isterseniz onları size göstereyim. Shift'e basarak kapıları kapatıyoruz. Normal ayaktaysak arkadaşlar sadece drive tuşu çıkıyor. Ama biz kapıları kapatmak istiyorsak da shift'e basarak close door'a basarak aracımızın kapılarını kapattık arkadaşlar bu şekilde. Bakın şöyle de gösterebilirim sizlere. Ve burada ne diyor bakın, bir tuş çıktı, buna bastığımda ne oluyor? Bu sefer aracımın kaputu açıldı gördüğünüz gibi. Şimdi isterseniz içerisindeki detayları gösterelim sizlere. Bakın bu şekilde detaylarımız var. Tabii ki de bunu tekrardan kapatabiliriz arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Gerçekten efsane. Hatta şöyle animasyon da var. Animasyonu da göstereyim sizlere. Hemen diğer araçlarımıza geçelim. Diğer aracımız, yani ikinci aracımız, hemen şöyle koyduğumuzda bakın. Şöyle beyaz bir aracımız var. Rengi de gerçekten efsane. Mesela tekrardan sürmek istersem ne yaparım abi? Open door dedikten sonra, hatta şu an iki tane araç koyduk. Bakın open door dedim. Evet, bu şekilde de arkadaşlar sürebilirsiniz. Bakın sizlere hatta şöyle de göstereyim. Aracımın içinden çıktım. Daha sonra shift'e bastığımda bakın iç dizaynını bu şekilde gösterebilirim sizlere. Gerçekten efsane bir iç dizaynı var tabii ki de. Bakın şöyle görebilirsiniz. Tabii ki de arkadaşlar bunun da kaputu açılıyor. Bakın açmak için tekrardan ne yapıyorum? Shift'e bastığım zaman, hatta şöyle ilk önce kapıları kapatacağız sanırsam, aynen öyleymiş. Bakın tekrardan tuşa bastığımda bu sefer ne oldu? Aracımın kaputu tekrardan açıldı. Tabii ki kaput dizaynları bu şekilde aynı oluyor arkadaşlar. Evet, kaput dizaynları yine aynı dediğim gibi. Şimdi isterseniz hemen diğer aracımızı gösterelim. Diğer aracımız da arkadaşlar böyle bir tasarıma sahip. Sizlere şuradan da gösterebilirim. Gerçekten efsane. Açıklama kısmındaki linkten sizler de bu modu indirerek cihazlarınızda, Minecraft'ınızda da oynayabileceksiniz. Dördüncüsü de arkadaşlar bu şekilde bir aracımız. Bunlar şu şekilde 4 renge ayrılıyor. Bakın hepsini şöyle sizlere göstereyim. Bakın renklerini bu şekilde görebilirsiniz. Evet, kısacası bu modumuz da bu şekilde arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar Discord sunucumuz açıldı. Sizler de gelebilirsiniz. O zaman yavaştan videomuzu bitirelim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.